Çok güzel.
<laughs> Ya yapma. Kız bırak izin almadın. Gözde yapma.
Al, almadım. Çekileceğim böyle.
Ha tamam geç.
Şuraya geçeyim mi?
Sen alttan alta topla.
Yok.
Bu da mandalinayla ne yapacaksa fotoğrafı bilmiyorum.
Güzel oldu. Niye? Ben mi?
He he.
Sen kafanda var mı?
Topla topla.
Fotoğraf çektirmeye gelmedik mi biz buraya? Niye?
Yok ben ça- toplamaya geldim, almaya geldim. Satın alacağız. Sahibi nerede?
Ne kız?
Ay koptu, koptu, koptu.
Kız koparma.
Ben koparmadım, koptu.
Yemin ederim var ya adam gelirse bizi bitir.
Bak ne yapak biliyor musun?
Hı.
Toplayak oraya 200 TL para bırakalım.
Buraya 200 TL'yi nereden alacaksın?
He. Yeşim verir, benim canı sağ olsun. Tamam verir yeşim.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu zaten tam benlik kahve yanına koymalı.
Dal dal koparırız.
500 TL
Dalında dal, dalı koparamazsın. Dalından koparacaksın.
500 TL yine veririm ama ben böyle istiyorum.
Kız çok güzel ya bura baksanıza.
Gel koşak burada.
Adam bunu bana verse ne koşması kız?
Gel koşak eğlenin.
Köpek falan çıkar, çamur var.
Ne köpeği var burası?
Gidin sonuna hem adamla konuş Gözde yürü.
Ben sen beni tanımadın mı de?
Şunu ya elimde görmesin ya.
Ver.
Gel konuşak.
Ay ben gidemem.
Gözde.
Gel gel şurası çamur değil.
Na, teyze bu mandalina ağaçlarının sahibini arıyor da.
Benim canım. Hı.
Biz video çekebilir miyiz orada?
Çekin canım güle güle.
He.
İzin veriyorum. Yiyeceğiniz kadar da alın. Helal hoş olsun.
Allah razı olsun teyze.
He. Tamam canım.
İnşallah satarsın en kısa zamanda.
İnşallah gülüm inşallah.
Parası neyse verek ama.
Yo estağfurullah öyle olmaz.
Vallahi.
Yemelik helaldir. Göz ka- kirasıdır.
Allah razı olsun.
Hadi güle güle canım.
İşin gücün rast gitsin teyze.
Sağ ol canım benim.
Sağ ol.
Hadi güle güle uğurlar olsun.
Takip et.
İnşallah tutulursunuz.
Sağ olasın Allah razı olsun.
Hadi güle güle canım.
Çekin dedi.
Heh. Fotoğraf çekin dedi.
Helal hoş olsun. He video çekin dedi. Bir de dedi ki yiyeceğiniz kadar alın. Dedim para bırakalım dedim. Dedi ki yok.
Yemin et.
Yok dedi.
Gerçek mi?
Vallahi. Yiyeceğiniz kadar alın dedi.
Bir poşet alın dedi.
Benim yiyeceğim kadarı ne biliyor mesela.
Benim mesela yiyeceğim. Ben su sıktığım için suyunu
Dedim "pa- satıyor musunuz dedim. Parayla alabilir miyim dedim.
Ha.
Yok dedi canım dedi. Satma yok dedi. Şimdi herkes kendi görünüşüne ve kilosuna göre alsın.
Öyle ama bana, bana az.
Anladın mı? Sen mesela sen bir tane alabilirsin.
Bir az.
Ama ben kiloma bakarsan ben kasa doldurabilirim. Anlatabiliyor muyum?
Tamam yiyeceğin kadarını topla.
Tamam. En güzellerini alayım.
Geçme bak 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 bak.
Güzel iyi ya.
Biz toplayacağız. Yeşim!
Efendim.
Ücret bırak ağaca.
Bırakırız aşkım.
Çok çekildin çünkü. Tuba yardım et.
Olmuşlarını anlıyorsun değil mi?
Olmuş hepsi olmuş.
Yeşil topluyor.
Hayır.
Aşkım bak şimdi ha bunu bak.
Bu canım bu yurt ne anlan turuncu ağacına portakal diye saldırmış kızsın sen geliyorsun burada.
İyi de mandalina'nın ne olduğunu da biliyoruz. Biz Rize'de de topluyoruz bunu. Bak mesela şunu. Bak.
Ne yapıyor Rize'de hamsili mandalina mı topluyor?
Evet. Hamsinin üstüne sıkıyoruz mandalinayı. Bak mesela bu olmuş.
Olmamış kıllicik o.
Olmuş bak.
Kılliciyi toplamış.
Kılıcık ne be?
Kıllicik o kıllicik yenmez o küçük daha.
Bak.
İri iri irileri toplayacaksın.
Aa bu.
Gamze topladığımızı çok çekme kız. Ne yapıyorsun? Kadın izleyecek ha. Bokunu yiyeyim yapma kadın izleyecek.
Ne diyorsun kız? Bak. Bir tane dedim bir tane yiyorum.
Bak yiyor.
Şey bir tane izin verdi sahibi.
Ben yiyeceğim kadar bu kadar.
Yeşil almış.
Hı?
Yeşil almış.
Ya turuncular hep güneş gören yerde ki.
Yeşil değil o. Tut. Bak aha bak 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 orada bir tane var çok iri.
Güzel günler.
Onu almam lazım Yeşim.
Hangi mi?
Buraya gel. Şunu almam lazım bak bunun tadı çok lezzetli olur. Bak şunu görüyor musun?
Kızım manyak mısın? Mandalina dolu nasıl alacaksın?
O iri en irisi güneş görmüş. Gel bacım.
Kız bırak. Ay. Ya bırak. Ay.
Elini uzat azıcık hareket et ya.
Hayır alamam gözleri.
Hareket et azıcık.
Ay. Allah belanı.
Hadi hadi yükselttim.
Tamam aldım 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 aldım.
Yalan söylüyorsun yalan.
Aldım aldım aldım. Ay.
Gözlük gözlük gözlük.
Gözlük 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 gözlük. Basma basma basma.
Aha üst- Gözde tarlayı satsan ödeyemen o gö.
Gözde. Bir mandalina için.
Kız bu değil ya.
Ya git. Deli manyak.
Sen beni yükle.
Allah Allah. Eşeğin mi var?
Ben seni yüklüyorum.
E ben sana yükle demedim ki sen kendin.
Tamam bunu alak ya.
Vinç getirsek
Ha.
Gözde ikidir sana eşek diyor.
Evet bu aralar çok eşeği kullanıyorsun. Demek ki eşek olduğumu düşünüyorsun. Demek ki eşek yerine koyuyorsun.
Aşk olsun. O onlar söylemeyin ya. Ayıp onlar ne öyle.
çıkıyor.
Resim çektin sen.
Bir poşet alabilirsiniz dedi.
Çekeyim.
Ya buraya fotoğrafa mı geldik ya? Bak.
Böyle topluyormuş gibi yap abla.
Şur, şurası da böyle. Ye kankam vitamin olsun.
Öbür elinle de.
Görelim de dur gözlüğü arkaya koyayım bari şey.
Sana hiç cebine toplamak yakışıyor mu?
Kapan. Poşeti yok. Kadın bir poşet al dedi.
Git arabadan al.
Yok poşet.
Çantamda var.
Hoşça kal Tuban'ın arabadan.
Çantamda var.
Çek bak.
Al.
Bak ben beni çıldırtmayın. Niye? Bak ben kendime topluyorum ha. Şş, kendime topluyorum. Sonra benden isteme öyle telefona bakıp durma.
Topla ne yapayım? Ben param var alırım.
Böylesini bulamazsın canım.
Tarlayı satın alırım. Bir alo derim kocama.
Ha.
Her şey parayla alınmıyor kadın.
Kocama bir alo derim benim.
Benim kocam yok.
Koca alak sana da.
Yok ama zaman.
Sağda koca alak.
Yeter lan yeter. Şşş. Tamam lan. 10 kilo topladım saçmalama.
Gamze bokunu yiyin bunu koyma. Gamze. Şş, Gamze ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın?
Yerdekileri topladık abla valla. Yerdekilerden topladık. Ağaçtakilerden toplamadık.
Gamze araba açık mı?
Ya yürü ya tanıdık arkadaşın yeri size ne kadar korkuyorsunuz. Üst yukarıda, aşağıda, öbür taraf.
Hiç yakışıyor mu şu tipine hareketlerine aç.
Kafanın önünde. Şu. Şu. Onun aşağısındaki. Şu. Bakayım. Küçücük. Evet. Bu kadar beni bak bak. Bu kadar bana dedi ki gözüme kestirdiğine bak.
Abla bak. Abla.
En küçücüğü.
Ben küçük severim.
100 lira koy. 100 lira koy.
Nereye?
Çok hırsızlık bir şeyi var bunun. La Casa de Papel'i geçti yani. Soygunculukta La Casa de Papel'i geçtin.
Kız La Casa de ben La Casa de Papel'e gitmiştim ondan.
Casa de Adana Yeşim.
Evet.
Evet Netflix'te yeni yayınlanıyor.
İspanya'ya gittiğimizde gittik. Onun çekimleri bankasını gördüm. Oradan kafamda La Casa de Papel'e gittik biz çekim yapılırken.
Oha sen İspanya'ya mı gittin?
Girmediği delik var mı? Oturmadığı masa var mı? Bir sor.